Yaklaşın, minik, renkli bir kuşun hikayesini anlatacağım şimdi size. Derelerden, tepelerden aşk için uçup, dereleri, tepeleri aşk uğruna aşan bir minik kuşun hikayesini. Kuş aşka yazgılanmıştır da, aşk nedir? Oradan bir gelelim bu mevzuya. Hem şarkıdaki gibi tehlikeli bir soruyla bir kalp kırılabilirken kimin kalbe ihtiyacı vardır? Kuş aşka yazgılanmıştır da kendinden de vazgeçmek istememektedir. Ama aşk kendinden vazgeçmek haline çoktan evrilmiştir kuşun yaşaya geldiği coğrafyada. Kuş anlatamaz ki derdini, anlatamayınca gitmek ister. Kendini bulmak isteyen leylek misali. Çok uzaklara gitmeliyim kendimi bulmak için diyen leylek, uzaklara gidersen yitirirsin yakınındakileri diyen serçe. Der ya şair, işte öyle. Ah şairler, her şeye diyecek bir sözleri vardır da şu aşk acısını almaya güçleri yetmez. Kimin yeter ki? Melankoli ve kolonya şişesi der biri. Melankoli, mum ve şarap şimdi bendeki. Ah kuşun hikayesine dönmeli, başa dönelim. Günlerden bir gün renkli, minik bir kuş bir yılana aşık olmuş. Yılan her bir zerresinde farklı bir umut taşıyormuş. Yılan her deri değiştirişinde kuşun aşkı alevleniyormuş. Çünkü yılanın değişimi gücü simgeliyormuş. Sonra günlerden bir gün yılan atıp heybesine umudu ve gücü sürüne sürüne dağların ardında kalan bir dağ evine gitmek istemiş. Hangi sevgili yeter sevgili doyurmaya? Yetmiyorsun bana tatlı kuş. Hem kanatlarım var hala. Kuş olmaktan bile vazgeçmedin ben için. Gidiyorum ben senden uzak bir diyara. Kuş afallamış. Kanatları onun hayata tutunmasıymış. Aşkı da onlarla uçmuş, özüne de. Hem kendi olarak var olamayacaksa ne anlamı varmış ki var olmanın hayatta? Anlatamamış yılana. Yılan gitmiş, kuş uçmuş. Orman ahalisi her gece ağlayışını görmüş de kuşun. Kah kanadını feda etmediği için kuşa kızmış, kah cürmünden fazla yer yakmasın diye yanında durmuş. Burada araya girmek ister anlatıcı. Hem aşkı yaratır şu modernistler, hem aşka burun kıvırır. Sahi aşk sadece bir gönlü kararmış filozofun dediği gibi soyun sürmesi için doğa tuzağı mıdır? Adam sende neyse ne. İkaza gerek yok, farkındayım ben. Gönül dizginleri azıya aldı. İlk göz ağrım değil, kırkındayım ben. İkbal alnımdaki yazıya kaldı. Der şair bir Cemal Safi, öyle işte. Sözden söze. Ha yılanla kuşa ne mi oldu? Hiç ne olsun. Yılan deri değiştirip gönülden gönüle sürünmekte. Kuş hala kanatlarının üstüne titremekte.